Rüzgar oğlum haydi yemek hazır. Hadi git de baban uyandı sen de onunla birlikte gel tamam mı?
Tamam anneciğim tamam ben gidiyorum şimdi babamı uyandırmaya. Anneciğim gidiyorum babamı uyandırmaya merak etme geleceğim onu uyandırayım. Baba baba kalk haydi kalk. Baba haydi uyan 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 yemek hazır karnım çok aç haydi gel sen de ye. Baba baba uyan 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 haydi yemek hazır baba uyan sen uyan haydi haydi uyan uyan.
Rüzgar oğlum biraz sessiz ol tamam uyanacağım geleceğim yemeğe.
Haydi baba haydi annem çok aç ya çok aç ben de çok açım haydi gidelim haydi uyan hadi haydi ben iniyorum aşağı sen de gel.
Allah'ım yardım et çok fena başım ağrıyor niye ağrıyor bilmiyorum yardım et bana. Geliyorum yemeğe hanım geliyorum.
Anneciğim babam gelecek mi şimdi benim karnım çok aç ben şu yumurtayı yiyeyim mi ya yiyeyim mi ya?
Hayır oğlum bekle. Baban gelsin birlikte yiyeceğiz bekle. Rüzgar canım oğlum aile olmanın bir numaralı kuralı hep birlikte hareket etmektedir. Yemeği hep birlikte yersek daha güzel olur. Bak hem babanın sesi de geliyor. İner şimdi birazdan.
Doğru diyorsun anne doğru diyorsun. Babam gelsin de birlikte başlayalım. Babam geldi haydi başlayalım.
Canım ailem ben sizinle bugün yemeğe katılamayacağım. Başım çok ama çok ağrıyor. Neden ağrıdığını bilmiyorum tamam mı? Size afiyet bal şeker olsun hanım. Oğlum tamam mı? Dikkat et annene ben ha doktora gideceğim geleceğim hemen.
Bey ne oldu bey sana ya? Ne oldu bir anda böyle başım ağrıyor diyorsun ya? Bir şeyin yoktur umarım. İstersen sana bir tane ağrı kesici vereyim geçe, geçsin başın.
Yok hanım yok. En iyisi ben bir doktora gideyim. Randevu da aldım zaten. Doktor çözer benim işimi.
O, o zaman ben başlıyorum baba başlıyorum karnım çok aç benim.
Başla oğlum başla. Tamam. Haydi ben gidiyorum şimdi tamam mı? Kendinize iyi bakın. Ben tekrardan yanınıza geleceğim. Haydi görüşürüz canım ailem benim.
Haydi oğlum ye yemeğini. Sonra babanın yanına git bakayım da hastaneye. Nesi varmış öğren sen de.
Tamam anneciğim tamam gideyim babamın yanına önce şu yemeğimi yiyeyim. Om, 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 Çok güzelmiş.
Of of başım çok ağrıyor çok ağrıyor. Ha? Ulan o ses ne? O ses ne lan yukarıdan mı geliyor ne var lan? Lan ne oluyor?
Zengin Bey, iyi misiniz? Duyuyor musunuz beni Zengin Bey?
2, 3. Evet evet gördüm yaptınız hepiniz. Hepinizi çok seviyorum. Haydi o zaman arkadaşlar videoya geçelim. 3, 2, 1. Video başlasın. Şimdi birinci soruya gelelim. Hazırsanız soruyorum. Minecraft Hakan'ın şehrinin en zengini kimdir?
Hocam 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 ben biliyorum hocam söyleyeyim mi söyleyeyim mi söyleyeyim mi hocam?
İlk sen söz hakkı aldın. Söyle bakalım Rüzgar. Minecraft Hakan'ın şehrinin en zengini kim?
Kim olacak hocam? Tabii ki babam tabii ki. Minecraft Hakan şehrinin en zengini zengin babam.
Şapşal çocuk yanlış cevap. Minecraft Hakan'ın şehrinin en zengini baban değil.
Ne? Ne nasıl? Nasıl hocam babam en zengin değil mi şimdi? Olamaz olamaz.
Ulan, ulan bunların hepsi salakmış ya. Bunlar ne kadar kolay sorular tabii ben cevaplarım hocam onu cevaplarım ben.
Söyle bakalım Zeynep en zengin kimmiş?
Tabii ki Minecraft Hakan'ı şehrinin en zengini Kerem Komiser yani benim babam.
Yine yanlış cevap sen de şapşal çıktın kaldın. Sana hediye hediye yok.
Hocam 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 ben söyleyeyim hocam gelin gelin bana dönün bana dönün hocam söyleyeceğim şimdi.
Hüsamettin Efendi söyle bakalım en zengin kimmiş?
Hocam tabii ki Arda ile benim babam olan Fakir Baba. Minecraft şehrinin en zengini Fakir Baba.
Lan bu ne kadar salak çıktı. <laughs> Ulan adı üstünde fakir fakir siz fakirsiniz. Siz zengin olamazsınız.
Ya nasıl ya nasıl ya biz zenginiz ama zenginiz babam öyle diyordu bize ya of.
Hocam hocam ben söyleyeyim mi hocam? Ben biliyorum bunun cevabını. Sen söyleme lan. Senin konuşmanı istemiyorum. <laughs> Ya hocam neden ya? Neden ya? Söyleyeyim işte biliyorum cevabı biliyorum. Bak babam fakir falan dersen senin kafanı kırarım ona göre ha. Yok hocam yok söylüyorum. Minecraft Hakan'ı şehrinin en zengini sizsiniz hocam siz. Baldi hoca. Ben miyim? Lan benim niye bundan hiç haberim yok? Lan sen beni dolandırıyor musun lan yoksa? Sana hediye falan yok salak. Ben fakirim lan. Lan fakir değilim ama ben de zengin değilim ki. Lan kaldın lan sınıfta. Sana hediye hediye yok lan. Sen benimle dalga geçiyorsun lan dalga. Ya of ya of ya. Ya
<laughs> Bu şehirde yine ben birilerine kötülük yapacağım. Acaba kime yapsam? He? Hüsamettin değil mi o? Arda'nın yanına gidiyor herhalde. O zaman buldum kime kötülük yapacağım. Büyüyü başlatalım. Arda'yı al küs, Hüsamettin'le birlikte küs. Hoca makalla makalla kala kata kata kayboluz. İşte bu kadar.
Lan ne güzel uyuyorum ya. Harika uyuma. Lan oğlum bu ses ne ha?
Lan haydi uyan lan haydi uyan. Lan oğlum ne oluyor lan?
Hüsamettin'in sesi bu. Doğru ya. Biz onunla bugün havuza gidecektik yine uyuyakalmışım ben ya. Oğlum lan ne oluyor lan lan ne oluyor?
Ulan Ayda ile havuza gidecektik ya hala uyuyor bu çocuk herhalde. Lan uyan Ayda uyansana lan uyansana nerede kaldın uyan Ayda. Zile basayım bari de uyansın anasını satayım ya. Lan Ayda uyan lan Ayda uyan. Lan ne oluyor oğlum ne oluyor lan ne oluyor?
Ay uyamaz ne oluyor lan ne? Tutayım Ayda. Ulan Rüzgar inşallah bir şey olmaz sana. Hüsamettin dev giyiyor galiba şeyi.
İnşallah dev buraya gel.
Ona göre hareket edeceksiniz. Yoksa kafanızı kırarım lan sizin. Son 3 sıra şehrin arka tarafından girecek. Diğer kalan 5 sıra ise benimle birlikte şehrin ön kapısından girecek. Anladınız mı lan? Anladık kaptan. Ben de böyle umuyordum. Şimdi hava karartma büyüsünü yapma vakti.
Tüm hava kararsın. Lo hava niye karardı la birden? Ne oldu la birden böyle hava niye karardı? He? La, la kara büyücü değil mi la o? Kara büyücü ne işin var la senin burada? Biz buradan geçeceğiz. Burası artık bizim şehrimiz olacak.
Ne diyor la sen ne diyor? Geçemeyeceksin la buradan.
Geçeceğiz dedim sana. Tüm şehre haber sal. Kara büyücü emaneti olan Minecraft şehri Hakan'ın almaya geldi de.
Hayır la hayır la almayacaksın la. Dur kardeşim geçme la geçme la dur kardeşim geçme. La ben hemen gidip Kerem komiserlere haber vereyim la. Minecraft Hakan'ı şehri hepinize söylüyorum. Kara büyücü şehre saldırıyor. Ben onu durdurdum haberiniz olsun.
Lan kim bağırıyor Allah Allah? Ha? Lan çatıda mı bu? Ne yapıyorsun lan orada? Niye bağırıyor köylü polis?
Kerem komiser! Kerem komiser! Kötü büyücü geldi. Tüm şehri ele geçireceğini söyledi. Nöbet tutuyordum ben orada.
Ne diyorsun lan sen ne diyorsun? Nasıl olabilir böyle bir şey? Tamam tamam ben halledeceğim şimdi. Sen oradan seslen herkese. Tüm şehir Minecraft Hakan'ı şehrinin girişine gitsin.
Tamam Kerem komiser tamam söylüyorum şimdi. Duyduk duymadık demeyin. Minecraft Hakan'ı şehri size diyorum. Hemen e, şehrin girişine gidin. Kara büyücü orada. Çabuk çabuk.
Fakir hayatım duydun mu? Hemen hemen şehrin girişine gidelim kara büyücü saldıracakmış. Duydum hayatım duydum ama siz durun burada. Ben giderim tek başıma. Size bir şey olmasın.
Ya baba kaya, kaya büyücü geldiyse onunla ben ilgilenebileyim tek. Siz bir şey yapamazsınız ona ben onu mahvedeyim merak etme sen.
Evladım bana bir şey olmaz. Eğer bana bir şey olursa o zaman sen devreye girersin sıkıntı yok.
Ay.